Kardeşler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde münafığın özelliklerini sayarken ve izâ khâsame fâcera ev fecera buyuruyor. Kardeşlerim, evet, bir arkadaşımızla, bir insanla, herhangi bir kimseyle sorun yaşayabiliriz. İnsanın olduğu yerde zaten sorun var demektir. Bütün mesele sorun yaşadığımız insanla haddi aşıp aşmadığımız meselesidir. Kıymetli kardeşlerim, sorun yaşadığımız insanla eğer onun aleyhine haddimizi aşıyorsak o zaman bu tehditle karşı karşıyayızdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi, evet, e, münafığın özelliğinin bulunduğu kimse bir kimseyle sorun yaşadığında haddini aşar buyuruyor kardeşlerim. O zaman bir kimseyle sorun yaşadığımızda haddimizi bilelim, durmamız gerektiği yer neresi ise orada kalalım, ötesine geçmeyelim kardeşlerim. Öfkemize hakim olalım, söylemememiz gereken sözleri söylemeyelim. Evet, Allah ve Resulünün bize belirlediği dairede öfkemizi tutalım kardeşlerim.